Birçok diğer kırıkta olduğu gibi çocuk dirsek kırıklarında da yer değiştirmemiş ya da az yer değiştirmiş kırıklar alçı veya askılarla tedavi edilebilir. Gereğinden fazla yer değiştirmiş, etraf dokularda baskı oluşturmuş, kompartman sendromu riskini arttırmış kırıklarda ise cerrahi tedaviler kaçınılmaz hale gelebilir. Cerrahi tedaviler arasında sıklıkla kapalı yöntemler tercih edilir. Bu yöntemlerde çocukların cildinde bir kesi yapılmaz ve dışarıdan yapılan düzeltme işlemlerinin ardından yeterli düzeltme elde edildikten sonra yine dışarıdan uygulanan tellerle kırıkların tespiti sağlanır. Kapalı olarak yeterince düzeltilemeyen ya da istenilen şekilde tespit edilemeyen kırıklarda açık, yani ciltten kesiler yapılarak kırık uçlarının doğrudan görülmesi şeklinde yöntemler tercih edilebilir. Çocuk dirsek bölgesi kırıklarında tercih edilen telleme yönteminde teller kırık kaynamasını takiben 3. ya da 4. haftada çekilir. Çocuğun yaşına, kırığın parçalanma ve yer değiştirme miktarına ve iyileşmenin durumuna göre bu doktorunuzun karar vereceği başka bir sürede olabilir. Çocuk kırıklarının tespitinde kullanılan teller sıklıkla poliklinik şartlarında herhangi bir anestezi gerekmeden çıkarılabilir.